Bugünkü cümlemiz
To the best of my knowledge, the rumor is not true.
bildiğim kadarıyla söylenti doğru değil.
To the best of my knowledge. To the best of my knowledge.
Bildiğim kadarıyla.
Knowledge. Knowledge.
Bilgi.
To the best of my knowledge. To the best of my knowledge.
Bildiğim kadarıyla.
The rumor is not true. The rumor is not true.
Söylenti, dedikodu doğru değil.
Rumor. Rumor.
Söylenti, dedikodu anlamlarına gelir.
Is not true. Is not true.
Doğru değil.
The rumor is not true. The rumor is not true.
Söylenti, dedikodu doğru değil. Şimdi boşlukları doldurma zamanı. Bildiğim kadarıyla söylenti doğru değil. Bu boşluğa ne gelmeli? Bildiğim kadarıyla söylenti doğru değil. Şimdi bildiğim kadarıyla kalıbını cümlenin başına ekleyin. Şimdi gözlerinizi kapatın ve cümlemizi tekrardan söyleyin. Bildiğim kadarıyla söylenti doğru değil. Ve sonuna geldik. Artık cümleyi ezberlediniz. Bildiğim kadarıyla söylenti doğru değil.
To the best of my knowledge, the rumor is not true.